Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Harbi Çocuk Eren. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın hilesini değil de e, normalde indirdim. Açıklamada linki veriyorum. İndirip oradan oynayabilirsiniz. İlk baş şunu yaptıralım. Buna iki vereyim ben. Evet. Şuradan altınımızı alalım. Tamam. Ben şimdi buralara geçeyim. Ayarlardan. Ee, bağla de. Benim kendim özel hesabım var. Ben gireyim. Şunu. Bilmiyorum lan. Neyse. Neyse. Ne oynayalım. Şunu yaptıralım. Böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız video like, kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'tan da beni takip edin. Adım orada Eren Yok seksen dokuz. Ne takip edin oradan da beni. Clash of Clash. Ee, ne karakterler gelmiş? Evet, bu gelmiş. Başka. Evet, tamam, severiz. Şunu kışla. Kışlaya bir tane verelim. Bir tane daha verelim. Tamam. Bir tane gidelim. Ee, bizim şundan bir tane yaptıralım. Tamam. Yaptır. Şundan da yaptır. Geç buralara. Hilesini indirecektim ama indirmedim. Daha bunu yaptırmaya gerek yok. Evet. Dur. Şuradan bir tane şunu yaptıralım. Evet. Altın kulübemiz. iki ver hemen. Hemen yaptırıyorum. Altınımı al. Evet. Şuradan hemen bir tane okçuyu ayarla. Bir tane ver. Hıp hızlı kendimi geliştirdim. Bir tane daha şundan yaptırayım. Evet. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videolar kanalıma abone olmayı unutmayın. Diyelim.
Evet. İlk baş ben kendimi bence geliştirdim. Siz buraları görmeyeceksiniz. Geliştireyim, hemen geleyim. Evet, kendimi geliştirdim. Epey bir geliştirdim. Şunları üçüncü seviye yaptım. Bunu üçüncü seviye. Bunu da üçüncü. Bunu da bunu ikinci seviye. Bunu üçüncü. Bunu ikinci. Bunu üçüncü. Bunu üçüncü. Bunu üçüncü. Evet. Şuradan al şunu. Şunu yaptırayım. Yaptırayım. Yok, yaptırılmıyor. Evet arkadaşlar, böyle burada videomuzun sonuna geldik. Açıklamada veriyorum. İndirin, oradan oynayın. Ben açıklamada linkini veriyorum. Bu benim kendi hesabım değil. Size göstereyim diye indirdim bir tane siteden. Oradan. Size ben siteyi göstereyim. Açıklamada veriyorum. Google'ye girin. Girin. Ben bir tane şöyle siteden şeyim var. Ver şunu. Evet. Buraya basın. Şuradan download'a basacaksınız. Oradan. Beni takip edip bana abone olup ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.